Bereketli Ramazanlar diler.
Sevgili kardeşlerim, ikinci bölümü tabii böyle canlı canlı, cap canlı geçirdik. Ee, belki herkesi ilgilendiren konu olduğu için de böyle telefona mesajlar gelmeye başladı. Ee, bunu böyle birebir yaşıyoruz. Şimdi gidiyorsunuz adama diyorsunuz işte bana on kuruş, beş kuruş, kuruş değil de işte diyelim bir milyar borç ver. Veya işte araba alacağım bana on milyar borç ver. on bin lira yeni ifadeyle söyleyelim. Adamın cevabı hazır. Diyor ki git şey al, kredi al. Ya işte faizdir maizdir deyince yok yok diyor. Yani özel finans kurumlarından alınca faiz maiz diyor. Değil diyor. Şimdi ben konunun uzmanı olduğu için bunlar teknik meseleler. Hani ben doğrudan bu konuda öyle çok rahat şeyler söyleyemem. Niye? Çok bildiğim bir konu değil. Ama bilenini bulduğumda da ondan ciğerini sökecek şekilde cevaplar alırım. Öyle pazarlıklı soru da sormam. Yani ne öğrenmek durumundaysak onu sorarım. Şimdi böyle açık ve aleni bir şekilde soruyorum. Servet Bey bunun uzmanı arkadaşım. Bu özel finans kurumları neyi temsil ediyorlar? Bunların milletin e, ekonomisiyle ilişkili bir kanunu, bir yönetmeliği, bir arka planı, alt yapısı, yani tabanı ne, nesi var? Biz böyle bunlara böyle tam gönülden bağlanınca İslam'ın ticarete dair, ekonomiye dair, alışverişe dair sunumu var mıdır yok mudur sorusunu gündemimizden çıkardığımız gibi bir durum görüyorum. Siz nasıl görüyorsunuz?
Evet, teşekkür ederim. Şimdi bardağın iki tarafına bakarak e, cevap vermeye çalışalım. Az önce ifade ettim ya, Müslümanlar para yönetimi nedir? Tarihte bunu bilmiyorlardı. Bu faizsiz, evet.
Çok enteresan. İlk bankanın da e, yani bizim topu
Evet, evet, evet. dokuz yüz otuz üçtür miladi. dokuz yüz otuz üç Bağdat'ta kurulmuştur.
yani yani çok enteresan.
Evet. E, Müslümanlar Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra, bu müstemleke altına girdikten sonra diğer müesseseleriyle birlikte Batı'nın bankaları da, yani faizli müesseseleri de bütün İslam dünyasına yayıldı.
Evet.
İkinci Dünya Savaşı o süreçte Müslümanlar tekrar, yani Türkiye, Afganistan ve İran hariç diğer İslam ülkeleri e, bağımsız, sömürge altına girmişlerdi.
Hı hı.
Tekrar bağımsızlıklarını kazanmaya başlayınca işte bir bayrağımız olduğu gibi, bir milli marşımızın olduğu gibi, bir şu olduğu gibi bir de ekonomik anlamda finansal işlemlerimizi yürüteceğimiz bankamız da olsun sloganıyla, düşüncesiyle yola çıktılar. E peki bu olursa nasıl olacak? E biz İslam ülkesiyiz. E diğerleri faizi, bizimki faizsiz banka olmalı. Böyle bir düşünce bin dokuz yüz kırklardan itibaren e, gündeme gelmeye başladı. Ben hızlı geçiyorum. bin dokuz yüz altmış üçte ilk faizsiz banka Mısır'da kuruldu.
bin dokuz yüz altmış üçte.
altmış üçte. Ve kuran kişi tam bir mücahit aşkıyla Allah için cihat, iktisadi anlamda cihat eden Ahmet en-Neccar isimli bir zat. Bir alim kişi aynı zamanda. Bu, bu zat tarafından kuruldu. Ve bin dokuz yüz altmış üç.
Mısır'da bin dokuz yüz altmış üçte. Evet.
bin dokuz yüz altmış yedide bu banka dönemin e, iktidarı tarafından, Cemal Abdülnasır tarafından kapatıldı.
Demek ki doğruydu yani.
Kapatıl, evet kapatıldı ama diğer Müslümanlara ya demek ki faizsiz banka kurulabiliyormuş, işletilebiliyormuş, çalışabiliyormuş e, güvenini verdi, güvencesini verdi ve bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren hızla İslam ülkelerinde faizsiz bankalar kurulmaya başladı ki e, nitekim İslam Kalkınma Bankası İslam ülkelerinin işbirliğiyle kurulan bir bankaydı ve bu da kuruldu. Dediğim gibi ilke olarak güzel, düşünce olarak güzel. bin dokuz yüz seksenlere kadar uygulama bakımından çok güzel, iyi bir şekilde e, yürüdüler. Müslüman
Yani tamamen bir yardımlaşma kurumu gibi, öyle mi?
ticari bir kuruluş fakat İslam'ın istediği ilkeler doğrultusunda çalışmak üzere ticaret yapmak, parasını değerlendirmek isteyenin parasını değerlendirmek, yok borçtan değil.
Yani borçtan para kazanma esasına dayalı değil.
Tamamen e, ortaklık esasına göre evet risk ve kar paylaşımı dengesi üzerine kurulmuş bir sistemdi.
Sermaye üzerinden, evet.
Fakat daha sonra gitgide gitgide bu kurumlar e, bu asıl kuruluş felsefesinden, e, o ruhundan maalesef uzaklaşmaya başladılar ve faizli bankaların çok affedersiniz kuyruğuna takıldılar. Ben özür dileyerek söylüyorum. Peki gelelim Türkiye'ye, ülkemize gelelim. Aynı olay ülkemizde de maalesef yaşandı ve yaşanıyor.
E, bugün bu bankaların ismi katılım bankaları. Katılım, evet, adı katılım, kanunen de öyle.
Hepsinin öyle mi?
Kanunda adı katılım bankaları. Fakat Türkiye'de katılım bankalarının tabi olmaları gereken ne bir kanun ne bir yönetmelik, hiçbir şey yok. Şimdi ve bu bankalar tamamen işte yöneticilerin efendim inisiyatifine bırakılmış durumda. İsterse faiz işlem yapabilir, isterse faizsiz işlem yapabilir. E halbuki mutlaka bir kanunu olmalı. Bir yönetmeliği olmalı. E, vatandaş faizli bankaya gidiyorsa faizli bankaya gitsin. Faizsiz bankaya gidiyorsa faizsiz bankaya gitsin. Yani bir meyve suyu üretmek üzere lisans alan bir şirket yarın meyve suyu değil de başka bir içki ürettiği zaman lisansa aykırı davranıyorsun deyip tepesine çöreklenildiği gibi burada da kardeşim senin lisansın ne? Faizsiz bankacılık yapmak. O halde faizsiz çalışmak zorundasın dedirtebilecek, buna mecbur bırakacak bir müeyyideler barındıran mutlaka kanunu, yönetmeliği olmalı.
Bir müeyyidesi olması lazım.
Şu anda bu eksik. Bir diğer nokta, eğitim kurumları yok maalesef. Yeni yeni Türkiye'de, ülkemizde mesela bir Sabahattin Zaim Üniversitesi'nde kuruldu İslami Finans Yüksek Lisans Programı. Onun dışında yeni yeni diğer e, üniversitelerde bu tür e, eğitim faaliyetleri başlıyor. Ama ya Türkiye siyasi anlamda, diğer anlamda İslam ülkelerine önder olma iddiasında olan bir ülke ki o potansiyel de var. Ve bunun e, izlerini de heyecanda görüyoruz, fark ediyoruz, hissediyoruz. Ya bu İslami finans diye adlandırdığımız bu alanda da bütün İslam ülkelerine, hatta dünyaya önder olmalı. Malezya diyor ki ben İslami finansı dünyaya ispatlayacağım. Bunu benim ülkem niye demesin? Ben niye demeyeyim? Osmanlı'dan gelen bir para vakıfları sistemimiz var. Hatasıyla, sevabıyla Osmanlı'nın bir mirası var. Biz neden bunu bugün daha güzel, daha modernize ederek günümüzün diliyle, günümüzün bilimsel gerçekleriyle birlikte müesseselerini kurup eğitim kurumuyla, işte yönetmeliğiyle, kanunuyla, tüzüğüyle, bankasıyla, diğer düzenlemeci kurumlarıyla biz bunu kurup bütün İslam ülkelerine ve bütün dünyaya örnek bir İslam bankacılığı uygulamasını göstermeliyiz. Henüz şu anda çok gerilerdeyiz.
Adına banka demekte bir sorun olur mu?
Ya bir sorun yok. Yani önemli, adına banka demekte sorun yok ama İslam bankası demek sorunlu.
İşleyişi önemlidir yani.
İslam, çünkü İslam'ı eklediğiniz zaman onun yanlışı İslam'a mal ediliyor. Mesela hmm. katılım bankaları ismi güzel bir isim. Nötr bir isim. Ya onun yaptığı yanlış bankaya aittir. E, dolayısıyla peki Düşünce bazında bunlar niçin kuruldular? Hangi amaçla yola çıktılar diye baktığımız zaman az önce söyledik. Faizli bankalar e, insanlardan sermayeyi düşük faizle toplayıp yüksek faizle borç verip ve aradaki farktan gelir elde etmek, kazanç elde etmek üzere kurulmuş bir sistemdir. Yani biraz bu deli dumrula benziyor. Geçenden de geçmeyenden de para almaya benziyor. Bu şekilde her iki tarafın parasını e, topluyor. E, peki faizsiz bankaların idealde nasıl kuruldular? İnsanların sermayesini ortaklık anlayışı doğrultusunda toplayıp bana paranı ver, sen eğer kullanamıyorsan, işletemiyorsan o parayı ben çalıştırayım ticarette, şirketleşme yoluyla veya bizzat ticaret yaparak çalıştırayım. Elde ettiğim geliri anlaştığımız oranda paylaşalım. Dolayısıyla buradaki zatın e, parası ile bunun kafası ile bunun risk anlayışı ile buradaki tüccarınkisi tamamen birbirine bağlanıyor. Zincirler kopmuyor. Faizde olduğu gibi bu tarafla bu tarafın ilişkisi kopmuyor. Yani bu demiyor ki ben paramı verdim, e, diğeri ne yaparsa yapsın ben paramı alırım diyemiyor.
Alacağımı bilirim demiyor.
Çünkü bu zarar ederse bu da zarar edecek. Dolayısıyla böyle bir mantık üzerine kurulmuşlar ki güzel bir mantık. İdeal, idealde çok iyi bir mantık. Bu eğer kanuna, yönetmeliğe, uygulamaya tam olarak yansıtılırsa hiçbir problem kalmaz. Bununla birlikte diğer bir problem var yine bu noktada. Bir defa finansman ihtiyacı devletlerinde, büyük şirketlerinde, sonuçta bireylerinde gerçekten bir ihtiyacıdır. Bu bir kaçınılmaz bir şey. Yani düşünün ki biz bu an, şu anda Hilal T V'deyiz. İşte varsayalım ki yüz kişi burada çalışıyor. Ayın otuz biri geldi, ayın biri. Ayın ikisinde bir trilyon gelecek olsa bile ayın otuz birinde bu milletin maaşı ödenmesi lazım. Eğer o para yoksa bir gün sonra gelecek paranın bir anlamı yok, bir hayrı yok. Dolayısıyla bu nakit yönetimi deniyor. Bu nakit yönetimi işini de daha çok işte bu bankacılık üzerinde, sistem üzerinden yapılıyor. Fakat işin acı tarafı dünyadaki, sadece Türkiye'deki değil, dünyadaki faizsiz bankaların bu anlamda kıblesi Londra'dır.
Oo, çok felaket bir cümle oldu bu.
Maalesef Londra'dır. Bütün işler
Neyse, kıblede kelimesini kullanmayalım, yönü diyelim yani.
yönü <laughs> Londra'dır. Bütün işlemler sonuç itibariyle maalesef Londra para piyasalar üzerinden cereyan ediyor, etmek zorunda. Neden? Çünkü siz müesseseleri kurmamışsınız. E, borsanız düzgün buna hitap edecek. Borsanız yok. Yani helal bir şekilde nakde, nakit fazlası olanın o nakdini piyasaya arz edeceği veya nakite sıkışmış olanın hemen piyasadan çok rahatlıkla likit dedikleri sermayeyi bulabileceği ve ihtiyacını karşılayabileceği ama helal yöntemlerle e, işini yürütebileceği sistemi maalesef kuramamışız. Türkiye bunu kurması lazım. Türk İstanbul efendim dünya finans merkezi olma idealinde.
Dünya finans merkezi olmak istiyorsanız bu borsaları, bunlara işte future borsaları, opsiyon borsaları deniyor, emtia borsaları deniyor. Bu borsaları ama doğrusunu yapan borsaları biz kurmamız gerekiyor. Dünyada işlemlerin, işlemlerin, parasal işlemlerin bu borsalardaki gerçek işlem yüzde iki, spekülasyon amaçlı yapılan işlemler yüzde doksan sekiz. Ve dünyadaki işte bu sömürü işlemleri, bu devletleri indirme, bindirme, yıkma olayları tamamen bu spekülatörler tarafından yapılıyor. Ve o spekülatörlerin efendim buğdaya, pamuğa, elektriğe, metale, bakıra, çinkoya neyse altına spekülasyon amaçlı olarak e, fiyat veriyor, gerçek piyasalarda etkiliyor. Dolayısıyla bunu Türkiye'nin, ülkemizin e, bu alanda bu boşluğu gidermesi lazım. Bu boşluğu giderecek müesseseler, kurumlar oluşturması gerekiyor. E, burada çok büyük eksiklerimiz var. Yani faizsiz bankalar, efendim, efendim e, bu birinci olarak devlet bu işe el atması lazım.
Ya kim yapacak bu işi mesela?
Bu çünkü devletin devletin öncülük edeceği bir iş. Ha ondan sonra da kanunu yönetmeliği kurduğu zaman zaten bu tabiatın istediği, fıtratın istediği, doğanın istediği şeydir. Bu kendiliğinden çok rahatlıkla olur. Çok rahatlıkla e, e, hayata geçirilebilir. Mesela otoyollar, efendim kentsel dönüşüm projeleri, efendim yeni havaalanları, hızlı tren yolları. Bunlar çok rahatlıkla bu sistemle halkın parasıyla halk hem gelir elde eder hem devlet bundan e, faydalanır. Halkın parasıyla helal yöntemlerle tamamen devlet halk işbirliği kucaklaşması içerisinde bu projeler hayata geçirilebilir. Devlet zenginleşir. Buraya parasını yatıran vatandaş da zenginleşir. Para, paramdan elde, gelir elde edeceğim düşüncesiyle parasını yatırır ve dışarıya gitmez bu paralar.
Evet.
Bu müesseseleri oluşturmamız gerekiyor.
Evet Servet Bey, teşekkür ederim. Gerçekten çok böyle açıklayıcı oldu. Şahsen ben iyiden iyiye bilgilendiğimi itiraf etmeliyim. Programı toparlamak üzereyiz. Buyurun, varsa bitiş birkaç cümle.
Efendim, e, önce ben de izleyicilerimize hayırlı iftarlar dileyelim. E, hayırlı Ramazanlar inşallah önümüzdeki bayrama sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde inşallah ulaşmamızı e, niyaz ediyoruz.
İnşallah.
Diğer İslam ülkelerindeki e, acılar içerisinde olan e, Müslüman kardeşlerimize de huzurlu, mutlu inşallah en yakınından bir bayram yaşamalarını niyaz ediyorum. Bu anlamda e, izleyicilerimizin, Müslümanların Kur'an-ı Kerim'i siz sürekli bunun üzerine duruyorsunuz. Her alanda olduğu gibi şu Allah Teala ekonomik hayatımla ilgili bana neler göndermiş, neler buyurmuş o gözle Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini bir okursak, buna vatandaş olarak bizler, bankacılarımız efendim bankacıların yöneticileri, efendim bunun kanunu yönetmeliğini hazırlayanlar tümü inşallah okursak e, sanıyorum ki bu sıkıntılardan en kısa zamanda kurtuluruz diye ümit ediyorum.
Evet, çok teşekkür ederim. İyi bir dua oldu bence.
Estağfurullah.
Ee, bir çaresizlik içerisinde değiliz. Muhteşem bir potansiyelimiz var. Hem bilgi olarak hem kurumlar olarak hem ortaya konacak ihtiyacı karşılama anlamında arz ve talep noktasında iyiden iyiye altyapımız olan bir konudan konuşuyoruz. Belki böylece İslam dünyasındaki diğer ülkelere, kardeşlerimize de bu noktada iyi bir önderlik yapma fırsatı elde edebiliriz. Servet kardeşimin duasına ben de amin diyorum. Mısır'daki, Suriye'deki kardeşlerimize bu meyanda Rabbimden dayanma gücü ihsan etmesine niyaz ediyorum. Onları da bizleri de bu hayat imtihanında muvaffak kılmasını niyaz ederek hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Amin.
Allah yar ve yardımcımız olsun.
İstanbul için iftar vakti. Albaraka bereketli iftarlar diler.